İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Ülkü. Yeni yaşın mutlu olsun Ülkü. Bir dilek tut gerçek olsun Ülkü. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Ülkü. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle canım ömrün uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun Ülkü. Yeni yaşın mutlu olsun Ülkü. Bir dilek tut
Ülkücüm doğum günün kutlu olsun, nice mutlu senelere.
Canım arkadaşım Ülkü, sen gidince biz çok üzüldük.
Her şey istediğin gibi olsun.
Keşke bu sene de okuyabilseydim burada. Öğretmenimiz Remzi seni çok seviyor. O yüzden hadi doğum günün kutlu olsun. Ülkü canım arkadaşım benim, seni çok seviyorum. Keşke bize de sınıfa devam etseydin. Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu senelere.
Öykü canım arkadaşım, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun.
Ülkü canım arkadaşım, ee, sana haber vermek istiyorum. Bizim ye- sınıfımıza yeni arkadaşlarımız geldi. Keşke sen de burada olsaydın. Ee, eğer burada olsaydın yeni arkadaşlarımızı çok severdin. İyi ki doğdun.
Ülkücüm doğum günün kutlu olsun, nice mutlu senelere. Her şey istediğin gibi olsun.